Arabamız da çamurundan geçilmiyor bebek.
Asıl tuz tuz.
Evet.
Burada tuz olayı arabayı yani mahvediyor, kaput ediyor yani.
Yani sadece su, tu, su, sıcak suyla yıkıyoruz arabayı, o kadar.
Yapacak bir şey yok ama. Ama olsun, yazık günah yani.
Evet.
Ee, araba çok e, çabuk <laughs> bay bay diyor yani, öyle söyleyeyim.
Çok bay bay diyor.
Hadi bitmiş.
Hadi gidelim.
Bak orada bir delik var. Seni oraya gömerim bak. Orayı da betonla kaparım.
Hangi deliği?
Bak.
Dağdaki.
Ha.
Ha, mağara dedikleri o galiba bebeğim. Bir de mağara var diyorlar ya.
O herhalde.
Ama yazın çıkarız oraya. Bakayım o deliği buradan gö- gösterebilecek miyim?
Cücük. Buradan gösteremezsin. Daha geriden. Ha, daha sağa git arabanın.
Gördüm.
Yakınlaştır.
Şu mağara var orada ama oraya yazın gideceğiz. Çünkü oraya tırmanmamız gerekecek herhalde, bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Bebek, neredeyiz biz bugün?
Ee, bilmem. Klam. Neydi? Klam?
Ee, şurada yazıyor.
Klammstein Schloss muydu? Ne salladım var ya.
Bergstein.
Ha, Bergstein.
Berg Klammstein Schloss mu, öyle bir şey.
Bergstein.
Bakın şurada yazıyor.
Bergstein.
Aynen dediğim. Burgmuş.
Klammstein.
Pardon, Berg diyorum ben de.
Bak gördün mü, ben bildim.
Evet. Burg Klammstein.
Burg şey demek, ne demek? Burg söyle bakayım.
Kale demek.
Heh. Kale.
Burada bir kale varmış. Ee, onun biz kaleleri, şatoları falan bizi takip edenler çok iyi bilir. Onları çok seviyoruz. Ve sadece hafta sonları açık burası.
Bu nedir?
Buraya gelecek olursanız sadece cumartesi, pazar günleri. Burayı nereden bulacaksınız? Burası Bad Gastein'a giden yol. Ee, üç yüz on birden doğru bu Salzburg, e, e, Salzburg e, Zell am See yolundan giderseniz Bad Gastein'dan tünelden geçiyorsunuz. Burada hemen sol tarafta tünelden sonra. Burayı göreceksiniz. Navigasyona da verirsiniz. Burg Klammstein diye. Bakınız bugün açık. Bakın şöyle de resimleri var. Historische Erlebnis diyor. Hadi gel bebeğim.
Tarihi deneyim. Dikkat et de.
Kaymayız inşallah burada.
Ha. Yalnız bir şey diyeceğim.
Hı.
Evden çıkmadan evvel bizde bu rüzgar gülü deniyor galiba. Tahtalar var ya, bambu, bambulardan böyle süsler, rüzgar çıkınca çın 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 çarpıyor.
Evet bebeğim. Evet.
Onun tahta ya da bambu olanı var bizde. O böyle tak tak vurdu, ben de dedim ya sana fırtına çıkıyor diye. İşte çıkmış vallahi.
Evet.
Hasta olmasak iyi bari. Klammstein. Klamm şey demek, kanyon tarzı bir anlamı var.
Kanyon.
Böyle dağdaki dar dar geçitler, yürüyüş yerleri falan anlamına geliyor.
Evet.
Bu kalenin de lokasyon itibarı öyle bir yerde konuşlandırıldığı için böyle bir isim koymuşlar. Yapabileceğiniz en aptalca şey böyle havada elleriniz cebinizde gezmek. Yani benim yaptığım gibi. <laughs> Tamam, çıkarıyorum.
Yerlerde karlı. Tamam, biraz bizim şu dağ ayakkabılarına güveniyoruz.
Oh.
Ama onlar da kaycı, kaydı oluyor tabii ki. Onlar da bir yere kadar.
Seninkiler daha çok kayıyor. Ha, yağıyor bir şey işte ya.
Bence ağaçlardan düşüyor bebeğim. Kar yarın kar yağacak.
Hayır, o şey yağıyor, dolu yağıyor, küçük dolu.
Rüzgar ağaçlardan bence atıyor bunları. Şu kenardan yürü, şeyden yürüme.
Ne biçim havada gelmişiz ya. İyi ki de hava güzelmiş ha.
Ne yapalım? Şimdi daha da kötü olacak hava, bu iyi hali. Yarın fırtına kopacak. Oğuz gene bol bol kar küreyecek.
Ruine.
Şato hemen şurada yukarıda.
Ha?
Drone'u uçurmak isterdim ama acayip rüzgar var. Ve böyle de güzel çekimler olmayacaktır. Çok sallantılı olacaktır. O yüzden bu videomuz da dronesuz olsun.
on bir yarında.
Ne dersiniz? Ya da bir başka video ile birleştiririm oradaki, ama tabii şu şatoyu yukarıdan da çekmek isterdim. Yazık olmuş. Uhu! Acayip fırtına koptu ya. Bu ne?
Aa,
Rüzgar ne?
bu adam niye evde oturmuyor? Bu adam niye göbeğini kaşımıyor evde? <laughs> Ne suçum vardı benim? <laughs>
Evde sıcacıktı ya. Ha, itfaiye geliyor bile.
Ne diyeceğim?
Birileri ağaçların altında kaldı herhalde. Evet.
Şimdi bizim bu göreceğimiz yapı e, Pongau'da, Dorfstein'da değil mi?
Şuradan yürü.
Dorfstein miydi burası?
Bad Gastein. He, Dorf.
Hı hı.
Dorfgastein'da var.
E, yukarı kalenin kalıntıları tarihi. Aman tanrım ya. Burası bir de buz, tam kafa patlatmalık Oğuz.
Evet, ayaklarım kayıyor. Manyaklar adam gibi tuzlasa.
Artık bana hayat sigortası yaptığım esprisini yapmak istemiyorum. Çok bayatladı. Ah. Yüzüm uyuştu. Lokal anestezi oldu yani.
Of. Amma rampa.
<gasps>
Bizim evde bu kadar hissetmedik rüzgarı.
E bizim ev çünkü kapalı, e, korunmalı bir yerde, yukarıda.
Evet.
Burası açık. Açık deniz.
Evet, şatomuza, kalemize geldik.
Neydi o filmin adı?
Game of Thrones mu?
Ha, o porno filmi var ya.
<laughs> Manyak.
<laughs> Oradaki e, bir sahnelerde böyle hani burklar murklar var ya, bana çok aşina geliyor artık.
Evet.
Çok korkunç değil mi ya?
Evet.
Vartmar.
Demek ki şatolarda sesler böyle sesler geliyor. Ağaçlar kafamıza devrilmese bari. Baksanıza nasıl sallanıyor. Evet, turları işgal ettik.
Tamam işte.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm koç.
Evet. Bebeğim gel bakayım, şimdi cezalandırılacaksın. Gel bakayım sen şöyle.
<laughs> Ne yaptım ki? <laughs>
Sok şuradan kollarını. Madem o kadar suç işledin, madem kocana iyi davranmıyorsun, cezalısın sen şu anda.
Hem boğdu. <laughs> Doğru davranmıyorum son zamanlarda.
Evet.
Bak benim canımı sıkma, sana kedili şapka alırım ha.
Bundan sonra bana iyi davranmazsan geceyi burada geçireceksin. Ellerini de sokuyorsun oradan. Heh.
Bundan sonra kocanın dediğini bir iki etmeyecek misin?
Etmem.
Aferin bebeğime. Eve biraz odun götürelim buradan.
Evet.
Bakın bunu biliyor musunuz? Eskiden cezalandırılan insanlar buraya hiç böyle bir kafese konulup asılırdı bir yere güneşin altında böyle. Yani böyle demir parmaklar içerisinde güneş altında cezalandırılırdınız. Ee, ekmek, su, hiç yiyecek bir şey de vermezlerdi. Yani değişik bir işkence şekli varmış. Çok yaratıcıymış eski şövalye ya da eski zamanın insanları. Şurada bir tarhana çorbası yapsaydık hazır gelmişken.
Ay ne iyi olurdu ya. Bütün bizi köyü davet ederdik.
Evet.
Ay uçuyor burası ya.
Vallahi
Oğuz, hadi gidelim bir içeri içeri bir yerlere girelim ya. Der Klammstein ist eine natürliche Talsperre und es dürfte hier von Anno achthundert bereits eine wehrhafte Mautstelle bestanden haben, die mit der Errichtung der Burg Klammstein zu einer Festung zum Schutze des Gasteintales ausgebaut wurde.
tamam. Burası Gasteintal. Tal şey demek yani kanyonun arasındaki kalan, iki dağ arasındaki kalan, ne denir ona bir saniye.
Ee, <laughs>
Yani iki dağ arasında kalan bir kanyon diyelim. Tamam mı?
çıkmaz yayla, çıkmaz yayla.
Ee, ve buradan e, geçit için sekiz yüz yılında e, şey ücret alınıyordu. Maut deniliyor buna. Yani geçiş ücreti alınıyordu. Ve buranın da korunması için o zamanlar bu şatonun yapıldığı söyleniyor. Yani bu şato sekiz yüz yıl, milattan sekiz yüz yıl sonra yapılmış. Yani bayağı bir eski. Daha biz Anadolu'ya girmeden önce burası varmış. Düşün yani.
Gel anne.
Çok eski bir yer.
Şurada bir zımbırtı var. Bu tavşan yuvası galiba.
Çok derin değildir inşallah kar. <laughs>
Allahu Ekber.
Batıyoruz.
Batıyorum.
Ben de batıyorum.
Ay batıyorum, batıyorum.
Burası da çok kar var.
Bana bak, oradan aşağı aşağı gitmeyin. <laughs>
Tamam, ne ki bu?
Bak Edelweiss, bu ortadaki çiçek var ya, buranın tradisyonel çiçeği.
Şu mu?
Ha böyle e, şeyi e, yaprakları tüylü tüylü böyle kumaş gibi değişik bir yapısı var ve a, a, antioksidan kozmetikte kullanılıyor.
He. Evet.
Allah'ım ya.
Sesimiz sesimiz nasıl geliyor bilmiyorum. Çok rüzgar var. Ee, muhtemelen boğuk boğuk geliyordur. Artık o kısımları keser miyim, öyle bırakır mıyım bilmiyorum. Yani pek yapacak bilecek bir şey yok. Çünkü gerçekten şu anda fırtına kopuyor. Ama boşuna da gelmiş olmak istemiyoruz. Gelmişken de çekimleri de yapmak istiyorum. Çünkü belki buraya bir ara bir de yazın geliriz ya da baharda. Hem böyle hem kış halini hem de yaz halini görmüş oluyoruz. Seni şöyle şatomu alayım gel. Rüzgar felaket ya.
Echt. Geöffnetmiş harbiden.
Köpeğe baksana.
Oh çok güzel. Çeksene onu.
Korktu. <laughs> Çekiyorsun. Burası rezervasyon mu? Herhalde öyle.
Ay.
Dışarısı fırtına, soğuk. Bence sıcak şarabın tam zamanı şimdi. Hadi gel bebeğim.
Ya sen ne diyorsun ya?
Şu köpeğin tatlılığına bakın. Çok tatlı.
Ya senin ne tarz bir sorunun var bir tane? Bir tane. Kocaman.
Yep.
Gezeceğiz, hayır göreceğiz, sapık sapık işler ya.
Gezmeyelim mi bebeğim?
Tamam da yani. <laughs> Uçuyor.
Bak gezginin yazı kışı olmaz, tamam mı? Güzel havası, iyi havası olmaz.
Ne yapıyorsun? Shorts, shorts malzemesi mi çıkarıyorsun kendine ya?
Biz gezgin miyiz? Hayır, shorts değil bebeğim. Yan çekiyorum, görmedin.
Geldi birileri daha uç. Burg klammstein, Paradies für Groß und Klein. Und eine Erlüftung zum glücklich frei.
Servus. Ja, Glühwein haben wir bestellt. Hı.
Beğendim onları. Öyle, ha, ben de öyle burg perdesi istiyorum.
Şunları mı?
Kale perdesi.
Tamam. Böyle.
O perdelerden istiyorum.
Hı.
Kale perdesi.
Ben sana bir gün bir şato ya da bir kale alacağım. Sen çok sevinirsin.
Bak karavanı alıyoruz, para veriyoruz. Karavanı söküyorsun, bir daha yapıyorsun.
Hı.
Verdiğimiz para çöpe gidiyor.
Hı.
Ev alıyoruz, evi aşağı indiriyorsun, tekrar yapıyorsun.
Evet.
Verdiğimiz para pul oluyor. Ben de diyorum ki madem ki evi yıkıyorsun, bir tane kale yap. Bak şöyle perdeler yap böyle ahşaptan.
Tam yapacağım bebeğim. Yapacağım. Şu anki aldığımız evi bile kale gibi yapacağım.
Hı.
Önce bir surları bir çekeyim. O fırtınanın sesini duyuyor musun?
Sen kafamıza bir şey düşebilirdi yani.
Bayağı esiyor bebeğim. Felaket.
Bak ben böyle çirkin çıkarsam bunları yayınlattırmam sana.
Tamam bebeğim.
Benim hoşuma gidiyor bayağı.
Ne?
Shorts'larda yapıyorsun ya, geliyor bizim Glühwein'lar.
Ne yapıyorum shortslarda? Ne hoşuna?
Shorts'larda dik çekiyorsun, ben de onları alıyorum.
Anladım.
Vielen Dank, danke schön.
Ja, das sieht aber fein aus. Vielen Dank.
Vielen Dank. Bir de mesela burayla ilgili hani böyle Avrupa filmleri görürken şatolarda falan çekiliyor mesela filmler. Böyle ne kadar ulaşılmaz, ne kadar farklı diye düşünüyordum. Ama burada hep şatoları falan buraları geziyorum ya, artık bizim memleket gibi geliyor yani. Alış, alıştı gözüm yani. Bunları filmlerde görünce sanki böyle acaba dekor diye düşünüyordum. Hep bunlar dekor herhalde. Ama gerçekten yaşanmışlığı olan tarihi şatolarmış meğersem yani.
Evet.
Ve şu eskinin kokusu var ya.
Alıyorsun şu anda.
Gerçekten şu anda yani Zeitgeist dedikleri şey var ya.
Hı.
Değil mi? Zeitgeist deniyor ona. O yani ruhunu hissediyorsun.
Yani buradaki o eski ahşabın, eski tahtanın kokusunu alıyorsun şu anda. Tarihi hissediyorsun. Kokusunu bile alıyorsun tarihin.
Annesi ya. Nasıl seviyorum.
Hadi kendine iyi bak. Uf.
Canım benim.
Titriyor. Biz, biz bakınca titremeye başlıyor.
Canı güzeli ya.
Evet.
Kapatayım, hayvana yazık ya.
Yani adamın o kadar söylediği kelimelerden belki bir ya da iki tane kelime anlamış olabilirim.
Ne anladı?
Yani nece konuşuyor acaba ya bu adam? Ha?
Kempten'den geliyor. Kempten şivesi. Sen tabii onu daha hiç duymadın.
Allah'ım. Sen anlıyorsun.
Anlıyorum.
Bir de adam bana bakıyor. He he, anlıyormuş gibi yapıyorum.
Sen kafayı salla yeter.
Salak salak gülüyorum adama.
Evet.
Ne yapayım? Ya ay.
Şimdi öz-, özellikle şöyle söyleyeyim. Bu şato adamın.
Ne?
Evet.
<laughs> Şok oldum şu an.
Bu adamın ailesi zamanında burayı satın almış. Sadece şu kul-, e, kule varmış.
Ya burası
Yıkıktı resimlerde gördüğün gibi. Ve ailesi bunu yapmış. Babası işte dedesi zamanında. bin dokuz yüz yetmiş yılında hatta satın almışlar buraya. Ve sonra buraya yaptı.
şaka gibi.
Burası private, özel mülk. Yani, e, şeyin değil.
Wow. Tanzen, Gingen, Gingen, was heißt Gingen?
Tanzen, gehen, yürümek.
Gingen, ha, e, jodeln, unbekümmert,
Yani dans etmek, yürümek, jodeln, yani o holları iyi yapmak.
ha, unbekümmert, fröhlich, fein, ha.
Yani aldırmadan, e, happy olmak gibi.
Burg Klamm. Hadi o zaman yodel bir tane yapalım.
Burada yapılan. Yollara Kısaca şöyle söyleyeyim. İçerisi taşların, surların içi kalorifer yok. Dışarısı eksi otuz derece de olsa içerisi artı beş derece. Yani hiçbir zaman soğuk olmuyor. Eskiden de o hani taşlar maçlar var ya, suyun içinde ısıtıyorlarmış. Onları yatağın içine alıyorlarmış. Yatak ısınıyormuş ve öyle uyuyorlarmış. Yani kalorifer yoktu tabii eskiden.
Aha.
Ve bir tane o oturma odası gibi yerden taştan bir şömine var ama kapalı şömine. İçeride ısınıyor taşlar ve bütün binayı ısıtıyor. Eskiden ısıtma şekli öyleydi. Bu surlar orijinal. Burası şu iki dağ arasından bir geçiş. Yani burada da zamanında gümüş, altın ve birçok madenler varmış. Bu madenleri buradan almak isteyen tüccarlar, yani Salzburg'dan, Almanya'dan buradan geçmek için buraya vergi ödemek zorundalardı. Biraz da böyle anlatmak istedim.
Peki o korku filmi tarzı resimler kimlere ait? Bir sürü çerçevelerde resimler vardı. Eski eski insanlar.
Artık or- bu, bu tamamen bu e, Bad Gastein-Tal'daki insanlar onlar ya da buraya ait şeyler. Yani bu çevredeki bütün müzelik eski ne var ne yok her şeyi alıp adam buraya koymuş. Bebeğim, karlı yerden yürümen lazım bayır aşağı yürürsen.
Yani böyle bir yeri satsan değeri kaç olur?
Artık çok pahalıdır. Ama
Mesela şimdi anandan babandan sana bura kalmış.
şimdi e, bak Pinzgau bölgesi çok pahalı. Ama buranın ucuz yerleri var. Kärnten ya da Burgenland. Oralardan mesela bir şato denk gelirse sana bir tane alacağım bebeğim.
Bir şey diyeceğim peki, e, adam ne kadar az bir fiyata bunu yaptı şu anda bu gösterme olayını, hem de privat olarak bize. Kişi başı
Ee, biz biz beş, beşer euro ödedik ama biz bu Bad Gastein olsaydık dörder euro ödeyecektik.
o kadar az bir paraya da yapıyor bunu hani. Hani bu Schloss ne kadar almaya kalksan diyorum da adam buraya sahip ama dört birim parayı mı gezdiriyor yani?
Evet. Adam bunu para için değil ki. Adamın o paraya ihtiyacı yok. Adam burayı tanıtım.
Niye yapıyor?
Yani ülkesini, vatanını seven insan para karşılığı tanıtmaz buraları.
Ha, anladım. Anladım. Doğru diyorsun.
Buraya dünyanın her yerinden turistler geliyor. Bu Bad Gastein tanıtmak onun için çok önemli.
Resim çekiyorsun.
He, çünkü niçin?
Zaten
Burada zenginlik olmuş oluyor bu. Şimdi adamlar kayak kaymaya geliyor ya da Van'dan ya da bisiklete. Burası da bir uğrak nokta oluyor. Ben şimdi ne dedim? Yazın da gelmek istedim. Yazın burada şövalye dövüşleri falan yapılıyormuş. İnternette yazı, yazıyor dedi, o zaman gelin dedi.
gerçekten mi? O gelelim.
Mayıs'ta falan.
Harika.
Şimdi ne oldu? İkinci kez geleceğiz. Gene geleceğiz.
Bir de şeyi çok seviyorum. Mesela yazmış ya oraya dans etmek, yodel yapmak ve neşeli olan her türlü şeyi yapmak serbesttir.
Evet.
Bir tane Los Angeles'ta gerzek bir kafe vardı.
Evet.
Eğer e, dans, ede- dans etmek geliyorsa içinizden o neşeli ayaklarınızı dışarı atın gibi bir şey böyle.
Evet. Kültür farklılığı bebeğim.
Ben ha ben de bunu paylaşmıştım. Sanırım orada çalışan biri falan bir şeyler yazdı. Ben de onunla lafı soktum.
Evet.
Öyle kaldı.
Ya bence Avusturyalılar belki Avrupa'nın en eğlenceli insanlarından biri yani. Ben öyle görüyorum.
Ha bir de adam şey ya ben şeyi de anlamıyorum. Burada insanların çok parası var mesela. Ama adam çalışıyor daha yani şu kadar pul parayı buraya gezdiriyor falan.
Ya burada fakir, fakir insan yok ki.
Abi otur. Keyfine bak yani.
Bir inşaat işçisinin bile annesinden babasından kalmış e, bir dönüm içerisinde evi var.
<chuckles>
Satsa iki iki buçuk milyon euro yapar. Ama adam ne yapıyor? İnşaatta duvar ustalığı yapıyor yani.
Çok enteresan.
Çünkü ne yapacak ki başka? Çalışması gerekiyor. Evde yan gelip yatıp göbek kaşıyamaz. Ya bu biraz kültür farklılığı bebeğim.
Yok ya, bence başka bir şey bu.
He.
Ya burada zenginler çalışmayı seviyor. Herhalde tuzun kuru öyle çalışmak daha mı zevkli oluyor anlamadım yani.
Seviyor. Evet. Aynen öyle. Burayı işletiyorlar.
Ama ben çalışmazdım o kadar para olsa.
Karı koca işletiyorlar.
Zaten çalışmıyorum gerçi.
Öteki de eşi oradaki çalışan garson.
Aa, he?
O çalışan garson da eşi. Karı koca işletiyorlar buraya.
Hangisi eşi? O kadın mı içerideki? Glühwein veren.
İçerideki kadın eşi. Yani ikisi de buranın sahibi.
Ha.
Ben şimdi sana buraya satın alsam sen burada garsonluk yapar mıydın?
Vallahi yaparım.
<laughs> Yapar mısın?
<chuckles> Ya bizim öyle gocunmamız yok ki.
Google Map'i açtım.
Böyle işte yüz kilometre, iki yüz kilometre çevrede neler var onlara bakıyorum. Ondan iyi görüyorsun. Ha, bir tane kale varmış gidiyoruz. Yok bir tane fotoğraf çekilecek bir yer varmış gidiyoruz. Yani buralar tabii böyle çok meşhur yerler değil. Muhtemelen buraya hiçbir YouTuber de gelip bunları göstermez. Ama bizim düşüncemiz her YouTuber'in gittiği yere aynı şeyleri tekrar bir de bizim tarafımızdan görün demektense kimsenin gitmediği güzel şirin yerleri göstermek daha güzel. Sonuç olarak Avusturya'ya gerçekten Türkiye'den çok turist geliyor, değil mi bebeğim?
Evet.
Hallstatt'a falan gittiğim zaman görüyoruz.
Ya daha da ötesi biz bir şeyleri göstermek için gelmiyoruz ki. Biz kendimiz görmek istediğimiz yerleri seçip e, sizin de görmenize değer olduğunu düşündüğümüz yerlere mümkünce sizi unutmazsak getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani bu, bu şekilde de kendiniz karar verirsiniz.
Yani ve de
Buraya bir gün Avusturya'ya gelmiş olursanız gelip görmek isteyip istemediğiniz yerleri. Biz en azından size olduğu gibi göstermeye çalışıyoruz ve kesinlikle bunu bizi bilenler bilir.
ya ben
Güzel olmayan şeyi de çok güzelmiş gibi de göstermeyiz yani biz burada.
yani aslında biz hep, ben hep daha doğrusu kendi adıma konuşayım.
Evet.
Oturduğum yerleri hep gezmedim. Hep daha uzakları gezdim. Sonra oturduğum yerden taşındım. Bu defa oturduğum daha evvelden yeri gezmek için otel tutmaya <laughs> çalıştım.
Evet.
Çok salakça bir şey.
Evet bebeğim.
Ama burada korona geldiğinden beri en azından etrafımızda gezmeye çalışıyoruz.
Şu tarafa geç.
Bu da bir vesile oldu. Şuna bak, annesiyle geziyor.
Evet bebeğim. Servus.
Servus.
<laughs> Köpek dolmuş.
<laughs> Bak, yerim seni ya.
Çıtı pıtı bir şey.
Hiç hoşuna gitmiyor şu ıslak ıslak yerler ya. Annesi kucağına alsa ya onu.
Ben beğendim. Değdi yani. Ve de, böyle yerlere girmek için de çok paralar ödemiyorsunuz.
Güzeldi, iyi oldu değil mi şey yaptığımız?
Yani beş euro gerçekten bu tur için. İçeride de bir şey içiyorsunuz.
Bir de
En pahalı içecek dört buçuk euroydu.
bir de Glühwein çok iyiydi ya.
Yani evet.
Hani yıl e, yıl kapanmadan tamam.
Şurada kayma bebeğim. Şu asfalta kadar biraz kaygan olabilir.
Şimdi gene konuşup sen kayıyormuş.
Evet.
<laughs> Yani o içtiğimiz Glühwein berbat ötesiydi. Vatan hainiydi. Avusturya vatan hainiydi o Glühwein'i satan kişi oradaki.
He.
Ama hangi Schloss'ta o berbat Glühwein'in olduğu? Şato.
Hatırlamıyorum şimdi.
Gemunden Şato.
Öyle mi? O kadar çok şato gezdik ki.
Ha. Şimdi buradaki de çok iyi bir Glühwein'di. Yani e, içinde amaretto vardı, orange juice vardı, portakal suyu, e, kırmızı şarap, bütün baharatları, şekeri. E, çok güzel bir sunumdu.
Ya kadın bir şeyler kendi işi de olduğu için güzel yapmaya çalışıyor. İnsanların memnun kalmasını.
Vallahi sen bana bir şato al bak.
Bak on kişi olursa burada şövalye yemeği veriyorlarmış.
Bak bu saç var ya bak. Ah edin bak. Sen bana şato al, bu saçı kesip böyle süpürge yapıp yerleri silmeyen ne olsun?
Duydunuz değil mi? Alıyorum şatoyu.
Vallahi öyle.
Sana alacağım bir gün bir şato.
Bak göreceksin.
Servus.
Servus.
Sana alacağım bir gün bir şato bebeğim.
Yok ya, istemiyorum şatoyu, ne yapacağım? Gerek yok.
Ya denk gelirse alırım, belli olmaz. Bir gün şatomuz olursa yayınlarız.
Ama e, hani öyle bir şey olursa da zaten orayı değerlendirmek lazım. Bak adam ne güzel hizmet veriyor yani.
Evet.
Evet, bizim bir günümüz daha sona erdi. Ee,
Hayatımızdan bir gün daha eksildi.
çok fazla da video şimdi son zaman gelmeyecek. Yani bu artık birkaç videolar yaptım. Bunları şimdi editleyip yayınlayacağım. Nedeni de şu. Bir tane Unimog alacağım. Onların tadilatıyla uğraşacağım. Evde de bayağı işimiz var. Yani haftalık değil de e, muhtemelen aylık uzun videolar gelir. Ama elim shorts videoları daha çok gelebilir. Onların yapması daha kolay. E, fazla da zamanımı almıyor. E, takipte kalın. Ama dünya seyahatine çıktığımız zaman, değil mi minik?
Hı hı.
Ondan sonra bol bol videolar gelecek. Bizden bu kadar. Tamam mı bebeğim? Ha bu ara abone olmamıza otuz, on abone olmamıza diyorum. on bin abone olmamıza otuz dokuz kişi kaldı. otuz dokuz kişinin abone tuşuna basmasını bekliyoruz ki en azından şöyle temiz bir on bin yazsın orada. Değil mi tatlım?
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.